Tabii ki hani gece uçuşu e, mümkün olduğu kadarıyla daha çok gözlerden ırak olur ama radarlardan ırak olmaz.
Irak oluyor.
Şimdi burada şunu söylemek istiyorum efendim. E, şimdi e, malumunuz Irak zaman zaman e, malumunuz İran'la birlikte olup da e, hükümeti İran'ın zorlandığı zaman efendim Türkiye işte birliklerini Irak'tan çeksin falan diye onlar da konuştukları söz konusu oluyor. Şimdi burada en önemli husus şu efendim. E, maalesef işte e, Suriye parçalanmış konumda ama bugüne bugün e, bütün bu Suriye sahasının sorumlusu hala Suriye hükümetidir. Yani Birleşmiş Milletler açısından bir değişiklik yoktur. Aynı şekilde Irak'ta öyledir. Irak'ta bir efendim işte bir e, yönetim e, var ise de kuzeyde e, bunun sorumlusu, hava sahasının sorumlusu tamamen Irak hükümetidir. Buradaki sıkıntı nedir biliyor musunuz? Ben e, belki bu televizyonda da e, yani yirmi beş kere filan söylemişimdir herhalde. Dünyanın yuvarlaklığı.
Evet.
Suriye arazisi dümdüzdür. Alçaktan uçan görülmez. Onun için mutlaka efendim sizin radar uçağınız havada olacak ki görebilesiniz. Radar uçağınız olacak. Şimdi diğer bir konu da e, Irak'ın da biliyorsunuz e, belirli bir mesafeden sonra sınırdan itibaren dümdüz arazidir. Alçaktan uçan görünmez. Radarlarınız devamlı surette bir tepeye konuşlanamadığı için, bir yüksekliğe konuşlanamadığı için dünyanın yuvarlaklığı nedeniyle görülmez. Bu bir kural. Şimdi ancak Irak hükümeti Türkiye ile işbirliği yapar ise ve bu işbirliği sonucunda Türkiye'deki dağların üzerine radarlar korunur ve Irak içinde hizmet yapılırsa, ama bu hükümetle anlaşmaya bağlı.
Evet. İse.
Yani bir de o kuzeydeki yönetim şimdi tabii Barzani, Talabani hiçbir zaman anlaşmaz. Ee, ama hiç olmazsa e, Barzani yönetimi bölgesinin de hava sahasının denetimini hem Türkiye e, bir şekilde Irak içerisinde bir radar kurarak hem de kendi toprakları üzerinde çeşitli yerlere, yüksek yerlere efendim radar kurarak böyle alçaktan uçanı gece gündüz hiç fark etmeksizin takip edebilir hale geliriz. Yani bu e, devamlı surette Türkiye ile efendim Irak ve Suriye'nin birlikte hareketine bağlı. Onun yanı sıra zaten ortada bir parazitler var. Onlar da işte Amerika Birleşik Devletleri, Fransa'sı, Almanya'sı, o bu. E, o yüzden efendim yok işte e, Suriye'deki sahası. Eğer Suriye'deki sahasında da Amerika Birleşik Devletleri radar uçağı uçurmuyor ise o sahada dümdüz olduğu için alçaktan uçanı görmez. Yani olay bu. Şimdi e, geçenlerde biliyorsunuz Reaper düştü Karadeniz'de. Ondan sonra Amerika diyor ki efendim düştüğü yer uluslararası sudur. Efendim e, uluslararası su vardır ama uluslararası hava sahası yoktur.
Hava sahası yoktur. Evet.
Hava sahasının tamamı, bakın söylüyorum, bütün dünyadaki hava sahasının tamamı bütün dünya ülkeleri tarafından paylaşılmıştır. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri gibi bir devlet dahi kalkıp da işte üstüne almamak için, ya bu uçtuğu yer zaten şu anda Ukrayna'nın hava sahası. Niye demiyorsun ki efendim uçuşumuz Ukrayna'nın hava sahasındaydı, niye demiyorsun?
Sahasında.
Demiyor. Evet, Ukrayna'nın hava sahasındayım demiyor.
Tabii.
Neye demiyor? Hiçbir şeyi üstüne almamak. Efendim uluslararası suya düşmüş. Yani havacılıkta böyle bir terim yok ki.
Bir, yok. Peki efendim.
Uluslararası suya düşmek. Aslında P K K, Y P G ile ilgili işlerde bizim müttefikimiz olmayan ülkelerin işi. Şimdi bunu tabii ki ben bin dokuz yüz doksan üç doksan dörde götüreceğim. Neden bakın oraya götürüyorum? O zaman ben e, Çekiç Güç Komutanıyım, İncirlik'teyim. Diyarbakır'da birliğim var, Zaho'da birliğim var. E, ve devamlı surette Kuzey Irak'a takipten sorumluyum. Güvenli bölgeyi takipten sorumluyum. E, bizim de o sıralarda P K K ile sınır boylarında çatışmalarımız var. Karakol baskınları olabiliyor, diğer e, şekilde baskınlar falan olabiliyor. Ve e, bizim hudut birliklerimiz devamlı surette e, bir helikopterin, iki helikopterin falan uçtuğunu, gece tabii ki bu olaylar oluyor. Bakın P K K'lılar önce bir kurallarını bilelim bu işin, o zaman çok daha rahat ederiz. P K K'lılar e, tamamen e, hava karardıktan sonra e, çatışmaya girer ve üç dört saat çatıştıktan sonra eğer yaralıları var ise o yaralılarını alıp kaçma imkanı sağlar kendisine. Şimdi daldan dala atlıyorum ama geliyorum o hani e, efendim işte Uludere olayı var ya, Uludere olayında da efendim işte kaçakçılar dediler ya, halbuki kaçakçılar sabah gelir.
Evet. Evet. Evet.
Sabah gelir kaçakçılar, ben kaçakçıyım der. Ama Uludere olayında da efendim saat dokuz buçukta hava karardıktan sonra e, gelmeye kalktıkları için bizim hava kuvvetlerimiz bombaladı.
E, şimdi buradan gene geçiyorum doksan üç doksan dört yılına. E, bu kara birliklerimiz e, bir şekilde bildiride bulununca, bize gönderince mesajlarını, e, ben devamlı surette e, on beş günde bir genel kurmaya bunların hepsini rapor etmek zorundayım ve geldim genel kurmaya bunları rapor ettim. Şimdi e, tabii ki genel kurmaydan o zaman e, efendim işte uçak savarlarla vurulması e, söz konusu olduğu e, rahmetli Doğan Güreş tarafından emir verildi. E, yani e, herhangi bir şey olursa bir e, sesi duyduğunuz yere uçak savarlarla ateş edeceksiniz. E, şimdi e, biz ayrıca e, şöyle bir planlama da yapmış olduk ve ben Amerikalı generale bildirdim. Dedim ki bizim F on altı uçaklarımız herhangi bir şekilde e, bir çatışmadan sonra herhangi bir helikopteri gördüğü takdirde F on altı uçaklarıyla düşüreceğiz dedim. Aynı zamanda Fransız albay vardı orada uçaklarıyla beraber. Onlara söyledim. İngiliz albaya söyledim. yirmi gün sessizlik. Yüzleri kıpkırmızı. yirmi gün sessizlik. yirmi gün sonra Amerikalı general bana dedi ki e, öğrendiğimiz kadarıyla orada on veya on iki tane Alman helikopteri var. Gece uçuş yeteneğine sahip. Bizim daha o zamanlar e, gece uçuş yeteneği konusunda bazı sıkıntılarımız vardı. Sonra hepsini çözdük. Başka mesele. E, ve gece uçuş yeteneğine sahip Alman helikopterleri. Şimdi millet e, bakın e, hep e, İncirlik'te efendim bulunan e, bizim çekiç gücü suçlar, silahların gitmesiyle ilgili e, P K K'ya alakası yok. E, İncirlik'te sadece e, bilfiil muharip uçaklar bulunur. Yani çekiç güç muharip uçaklarladır. Muharip uçaklar da herhangi birisine yardım yapabilmesi mümkün değildir. Ha, bunlar nereden geliyor o zaman? Bu Alman helikopterleri nasıl geçmiş? dört yüz elli tane efendim N G O var. Yani hükümet dışı, dışı kuvvetler var orada.
Sivil toplum kuruluşu. Hı hı.
dört yüz elli tane, bakın dört yüz elli tane değişik milletlerden, tabii bizimle yani e, bir şekilde rekabet içerisinde bulunan e, ülkeler e, için e, söylüyorum. Özellikle onların N G O'ları var.
Evet.
Oradan geçiyorum. E, şimdi o zaman biz kiminle P K K ile mücadele ediyoruz? doksan üç doksan dört tamamen efendim Suriye ile. Muhtemelen bütün silahlar falan P K K'ya Suriye'den geçiyordu.
Tabii.
Yani limana geliyor Lazkiye'ye veya Tartus'a tıkır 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 geçiyordu.
Ama efendim kolay yolu bulmuştu herkes. Efendim çekiç güç efendim bir şekilde e, silah veriyor. Ya nasıl verecekmiş çekiç güç? Çekiç gücün e, efendim F on altısı, F on beşi, efendim diğerlerinin de Fransızların ve İngilizlerin de muharip uçağı var. Yani onlardan bir şey vermek mümkünatı yok. Ama en kolayını herkes bulmuştu. Bu yolu hiçbir kimse bakmıyordu. Onu söylüyorum.
Evet.
E, doksan üç doksan dört yılında orada dediğim gibi Alman helikopterleri vardı. Şimdi bugün de hiç araştırılmasına bile gerek yok. Amerika Birleşik Devletleri e, görüyorsunuz ki on beş milyar dolarlık halkından gizleyerek, bakın tekrar ediyorum, halkından gizleyerek e, Y P G'ye silah, malzeme, teçhizat verdi. kırk bin tırlık, dört bin uçaklık. Dolayısıyla zaten eğitim yaptırıyor Amerika Birleşik Devletleri orada. Zaten baktığınız zaman basından da öğrendiğiniz o ki efendim e, pilotaj eğitimi de yapıyorlar.
Evet.
E, bu pilotaj eğitimi suretiyle de e, biraz evvel de söylendi. E, kıymetli arkadaşlarımız söylediler. Dediler ki dokuz tane helikopteri Amerikalılar bıraktı Talabani'ye diye.
Evet, evet.
Onların ikisi bir şekilde kullanılıyor. E, orada bir defa kontrol sıkıntısı var. Amerika Birleşik Devletleri'nin işte e, Suriye'nin doğusunda kendi bir hava sahası kurmuş. Onun e, bir şekilde